Merhaba, ben Tuğba. İç mimarım ve satış müdür yardımcısıyım Altınbölme'de. Ailenin yeni üyesiyim. Hepinize sağlıklı, huzurlu yeni bir yıl diliyorum.
Merhaba, ben Ayşe Aktaş. Altınbölme ailesinde 11 yıldır proje tasarımı yapıyorum. Herkese mutlu yıllar diliyorum.
Merhaba, Ali İhsan Tiryakioğlu ben. Altınbölme'de 11 yıldır üretim müdürlüğü görevini yürütmekteyim. 2022 yılını hepimiz için huzurlu, mutlu bir yıl olarak geçmesini diliyorum.
Merhaba, ben Kübra Nur Ferah. 7 yıldır Altınbölme ailesiyle birlikteyim. Hepinize iyi seneler diliyorum.
Merhabalar, ben Tuncay Kabadayı. 17 senedir Altınbölme firmasında satış departmanında çalışmaktayım. 2022'nin herkese mutluluk, huzur, sağlık getirmesi dileğiyle. Saygılar.
Merhabalar, ben Ruhan Bakışlı, mali müşavirim. Altınbölme'de 16 yıldır çalışıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum.
Merhaba, ben Öznur Ateş. Altınbölme ailesinde 4 yıldır çalışmaktayım. Herkese mutlu, huzurlu yıllar dilerim.
Merhaba, ben Selçuk Keskin. Altınbölme ailesinde bir yıldır depo ve satın alma sorumlusu olarak çalışıyorum. Herkesin yeni yılını kutlarım.
Merhaba, ben Zehra Tanrıkulu. Altınbölme ailesinde 4 senedir iç mimarlık yapıyorum. Herkese mutlu yıllar diliyorum.
Merhabalar, ben Murat Baştürk. Altınbölme ailesinde yaklaşık bir yıldır iç mimar olarak görevimi sürdürmekteyim. Herkese mutlu yıllar dilerim.
Merhaba, ben Zeynep Sever. 8 yıldır Altınbölme ailesindeyim ve burada olmaktan çok mutluyum. Herkese mutlu yıllar dilerim.
Merhaba, ben Sinan. Altınbölme ailesine yeni katıldım. Mimarım. Herkese mutlu yıllar diliyorum.
Merhaba, ben Fatma. 15 yıldır Altınbölme ailesinde proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Herkese iyi yıllar dilerim.
Merhaba, ben Mert Vurgun. Altınbölme ailesine üretim sorumlusu olarak yeni katıldım. Yeni yılınızda mutluluklar dilerim.
Merhaba, ben Kamil Altınova. 18 yıldır Altınbölme ailesinde sevkiyat sorumlusu olarak çalışıyorum. Yeni yılda bütün arkadaşlara sağlık, mutluluk ve huzur dilerim.
Merhabalar, ben Ezgi Babuş Yıldırım. Kalite ve süreç yöneticisi olarak Altınbölme ailesine yeni katıldım. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllar dilerim.
Merhaba, ben Buğra Yılmaz. 10 yıldır Altınbölme firmasında proje koordinatörü olarak görev yapıyorum. Herkese iyi seneler dilerim.
Merhabalar, ben Nagihan Demirbaş. 8 yıldır Altınbölme'de satın alma departmanında çalışıyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Merhaba, ben Cem Kızıltuğ. Altınbölme ailesine fabrika müdürü olarak yeni katıldım. 2022'de inşallah umutlarınız, hedefleriniz tutar. Güzel, huzurlu bir 2022 diliyorum hepinize.
Merhaba, ben Sümeyra Güler. Altınbölme ailesine geçen sene katıldım. İç mekan tasarımı yapıyorum. Hepinize mutlu yıllar.
Merhaba, ben Mustafa İsen. 2 yıldır Altınbölme çatısı altında satış pazarlama departmanında faaliyet göstermekteyim. Sizlere hizmet etme fırsatını bizlere verdiğiniz için teşekkür eder, iyi seneler dilerim.
Merhabalar, ben Gülay. Altınbölme ailesinde 6 yıldır çalışıyorum.
Herkese sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.
Hello, I'm Filiz Taner. I'm the sales representative and market developer of Altınbölme in the Netherlands. I wish you a very beautiful, successful, and most of all, very healthy 2021. Bye bye, see you.
Everyone, this is Tuğba. I am an interior architect and also sales manager assistant in Altınbölme. I wish you all have happy and healthy new year.
Merhaba, ben Erkan Yıldırım. Altınbölme ailesi olarak 2022'nin bütün dünyaya barış, mutluluk, huzur ve sağlık getirmesini dilerim.
Ben Altınbölme Satış Müdürü Sefer. 33. yılımızda ekibimizle, tedarikçilerimizle, çözüm ortaklarımızla, bayilerimizle ve müşterilerimizle çok güzel bir yıl geride bıraktık. Benim 33+1 dediğim 34. yılımızda sağlıkla, bereketle hep birlikte nice senelere.